Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Ee, az önce gördüm arkadaşlar. Silah atölyesi gelmiş arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Silah atölyesi gelmiş. Ee, arkadaşlar buradan bedava e, silah alabiliyorsunuz. Nasıl mı alıyorsunuz? Şuradan arkadaşlar bakın. Bedava size bir tane silah kaplaması veriyor. Atölyeye girdiniz ya, silah atölyesine. Buradan arkadaşlar şuraya bir saniye. Şuna geliyoruz. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir yer çıkıyor size. Buradan arkadaşlar şu üstteki S on iki K şeyini seçiyorsunuz. S on iki K'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada günlük diyor arkadaşlar. Günlük e, bir kere bedava çevirebiliyorsunuz. Sadece bilmiyorum ya bugünlük sadece geçerli ya da devamlı böyle olacak. Devamlı böyle olursa büyük ihtimal iyi olur. E, günlük diyor arkadaşlar. Günlük bedava diyor. Ücretsiz bir şekilde çeviriyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne çıkarsa bilmiyorum. Şu etraf dönüyor arkadaşlar şu şekilde. Buradan ne çıkar bilmiyorum. Ee, bunu çevirdikten sonra arkadaşlar bir kere şu kutu aktifleşiyor arkadaşlar, bakın. Hediye kutusu aktifleşiyor. bir diyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere S on iki K bedavadan veriyor arkadaşlar. Bu şekilde S on iki K'yı alabilirsiniz. Bakın aşağıda ne varmış? Burada boya var. Burada ne var? Şu desen var. Burada ne var? Bu garip bir şey. Tutkal diyor. Hmm. Tamam. Aşağısında ne var? Yeşil bir şey diyor ya, bilmem. Ee, bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Şuradan geri diyelim. Silah atölyesine bir girelim. Silah atölyesinde de arkadaşlar şu şekil silah mesela size böyle bir sıkar veriyor. Bunu kendiniz düzebilirsiniz. Nasıl düzeceksiniz? Buradan silah atölyesi diyorsunuz arkadaşlar. Bakın e, renk diyor. Renk hangi renk istiyorsanız bakın. Of, şu renk güzelmiş bak. Buradan arkadaşlar şöyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Şöyle bir saniye şöyle, hatta bunu dipçine katalım şöyle. Hı. Şunu alalım. Tamam, şu şunu biraz büyütek. Tamam. Kaydet. Şunu bir tane daha. Şöyle kenarıya katsak. Kaydet deriz. Buradan ekle diyor da hmm, onlar kilitliymiş. Şöyle yapalım.
Bunda da galiba dipçiğini falan tutacak yerini falan arkadaşlar şu şekilde rengini değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim ya. Olduğu gibi dursun. Ee, bir geri diyelim. Şu neymiş? Bu da bir saniye nereye gitti? Hı. Bu da şöyle bir şeymiş. Bunu da büyütelim. Tamam. Bunu şöyle azıcık çekelim şöyle kenara. Şunu şöyle yapalım. Bunu biraz öne doğru. Tamam. Şu neymiş? Ha, dur bir saniye, bunu buraya bırakacağız. Şuradan bir tane daha seç. Buraya şöyle yapalım. Gıcık bir şekil oldu ama bilmiyorum. Uçaktan şöyle kattım kenarıya. Bunu arkadaşlar almak için tamamla diyorsunuz. Bakın ee, size kırk sekiz tane şu ilaçtan istiyor. Bu silahı almak için. Boya kutusundan, yani şu boya kutusundan istiyor. kırk sekiz tane ondan istiyor arkadaşlar. Ee, galiba iki tane de tutkal istiyor. İki tane mi oluyor bilmiyorum ki ne. kırk sekiz tane şundan. Ha yok, sadece kırk sekiz tane şu şeyden istiyor. Bunu da işte arkadaşlar bir saniye. Bunu da e, bu zehiri de arkadaşlar şeyden alabilirsiniz. Zehir diyorum, tut şey diyorum. Kafam karıştı gitti. Ha, silah değiştirdi. S on iki K diyeyim. E, buradan şöyle yapalım. O ilaçları da arkadaşlar, fıs fısları da şuradan alabilirsiniz, boyaları. Burada nasıl veriyor? Buradan da aynı şekilde böyle alabilirsiniz. Şunlar desen arkadaşlar, silah deseni. Bu şekilde alabilirsiniz buradan. Ee, şu Scar'da ne veriyor? on kere çevirdiğinde beş tane bundan veriyor. yirmi kere çevirdiğinde on tane bundan veriyor. elli kere de şu deseni veriyor. Çıkartma diyor. Bunu da bunu veriyor. Bunu da bunu veriyor. Şimdi e, şöyle yapalım. Bir geri diyelim. Buradan buna geçsek. Demiştim arkadaşlar size e, geçen videoda S on iki K bedava verecek diye. Bakın gördüğünüz üzere S on iki K'yı bedavadan verdi size. E, bunu nasıl düzenleyeceğiz? Heh, silah atölyesi diyor. Bakın S on iki K, yeni bir S on iki K yaratabilirsiniz. Bunu vermişti hatta, hatırlarsanız göstermiştim size. Bakın.
Bunu bedava mı yapacak şimdi bilmiyorum ki. Kaydet desek. Galiba bedavadan çıkartıyor arkadaşlar. Bunu da bedavadan yapıyor size. Ha, rengini değiştirdim mi? Şimdi anladık arkadaşlar. Rengini değiştirdim mi? Olmuyor. Rengini değiştirmeyeceksiniz. Bakın. Bir saniye. Tekrar gelelim şu silah atölyesine. Bunu şöyle. Şunu seçelim. Bunu silmek istiyorum. Şöyle sileceğiz. Heh. Rengini değiştirseniz arkadaşlar olmuyor ama verdiği renkte çıkartma verirseniz oluyor. Ben bunu güzel yaptım aslında. Ama Scar olmaması lazım ya. Bir A K M A K katsa ne var? Bu videoyu geçen bu videoyu geçenki şeyde izlettirmiştim arkadaşlar size. Hatırlarsanız ki geçenki videomuzda. Burada bölüm bölüm diyor ama bize verdiği niye bölüm bölüm değil, bu şekilde veriyor bize bilmiyorum. Galiba ilerleyen zamanlarda bunlar da açılacak bölüm bölüm. Videosu böyle. Silah çarkı aynı şekilde burada arkadaşlar. Silah çarkını buradan değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın buradan e, şeye gelirsiniz. Kilidini açmaya. Tıklarsınız. Buradan arkadaşlar şu S on iki K'yı seçersiniz. Ses açayım biraz. S on iki K'yı açtığınızda arkadaşlar şurada günlük olarak sadece size bir kere ücretsiz bir şekilde çevirme veriyor. Ee, onu da çevirdiğiniz zaman arkadaşlar buradan kutudan hemen S on iki K'nızı alabilirsiniz. Burada zaten bedavadan veriyor size. Bakın şu anda hatta elimde. Onu da göstereyim bakın. Görüyorsunuz. Şuradan da göstereyim hatta size. Bakın arkadaşlar şu an elimde. Bedavadan süresiz bir şekilde verdi arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız ki şurada size göstermiştim. Büyük ihtimal S on iki K verir diye. Dediğimiz gibi S on iki K verdim. Arkadaşlar bir de oyun bazı arkadaşlarımızın arkadaşlık isteğini silmiş, arkadaşlık atmışlar bize. Kabul edemedik. O yüzden tekrar atarsanız kabul ederiz arkadaşlar. Ki yorumlara nickinizi yazın arkadaşlar. Oyun nickinizi şurada oyun isminizi yazın. Ya da I D'nizi yazın. Buradan hatta popülerlik de atsanız şuradan. Ben sizi gene kabul ederim. Sıkıntı yok. Bu şekilde. Buradan da arkadaşlar e, bedava fıs fıs veriyor size galiba. Aynen bakın. S on iki K diyor. Vermişti zaten. Bu görevleri de yaptığında bedava fıs fıslarınızı alırsınız arkadaşlar. Şeylerinize. Boyalarınıza. Bakalım başka etkinlik var mı?
Bir de arkadaşlar bakın yirmi maç yaptığınızda şu şeyleri kalıcı alıyorsunuz. Bakın şu kıyafetleri kalıcı alıyorsunuz. Başlığıyla kıyafet. yirmi maç kazanırsanız, yaptığınızda demeyeyim de kazanırsanız. yirmi maç kazanırsanız kalıcı bir şekilde bunları alıyorsunuz. Bayram kıyafeti mi oluyordu bunlar? Ha şunu. Kalıcı bir şekilde alıyorsunuz. Ben almaya çalışacağım onları. Siz de yani oradan alabilirsiniz. Ee, burada bu günlük girişte. Günlük giriş şey değil. Önerilen. Yumurta gelmiş arkadaşlar. Buradan incele diyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir incelesin, açılsın. Şu an açıldı mı? Açıldı. Buradan da bu kıyafetleri kalıcı veriyor arkadaşlar. Bakın şunları kıyafetle tavayı kalıcı veriyor. Ee, uğurlu çekiş dersiniz arkadaşlar burada yapmak için. Bakın ne diyor? Gün içinde klasik modda iki maç tamamla diyor. Görev. Bunu alırsınız. Günlük giriş alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. üç kere veriyor size günlük. on içinde yer al diyor. İlk arkadaşlarınızla birlikte diyor bir defa ilk on içinde yer al diyor. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar e, size yumurta kırma veriyor. Buradan yumurtayı kırıyorsunuz. E, tabi U C karşılığında kırıyor şu an şey olmadığı için. Buradan yirmi yirmi dört yumurta kırdığınızda bunu alıyorsunuz. Şu kıyafeti. kırk sekiz yumurta kırdığınızda bunu alıyorsunuz. Yani uğraşırsanız sıkıntı olmaz arkadaşlar. Kırabilirsiniz buradan kırk sekiz tane. Ben pek uğraşmam. Yani bu tavaya uğraşmam ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar buradan arkadaş ekleyebilirsiniz beni I D'imden. Buradan da popülerliklerinizi atabilirsiniz. Arkadaşlık ekle-, ekledikten sonra arkadaşlar yorumlar kısmına, e, oyundaki kendi oyununuzdaki nick ya da I D'nizi bana verirseniz ben de buradan size arkadaş eklerim. Şu an altı tane istek duruyor ama hangisi YouTube'dan gelmiş bilmiyorum. Bazen oyunda da geliyor, maçtan da geliyor. O yüzden yani kabul edemiyorum. Ama isminizi YouTube kanalında yorumlar bölümünde yazarsanız oradan ben bakarım. Buradan da kabul ederim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz o şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar popülerlik atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.